Toprak Mahsulleri Ofisi geçen yıl 27 liraya aldığı fındığı 44 liraya sattı. Kilo da 17 lira kar yaptı. Her yıl bunu yapıyor. Üreticilerin aldığı fındık üzerinden kar yapıyor. Biz de geçen yıl dedik ki yaptığınız bu karı fındık aldığınız üreticiye pay edin. Bize cevap verdiler. Biz üretici birliği veya kooperatif değiliz ki kar dağıtalım. Halbuki bu 17 TL'nin 10 lirası masraflara devlete kalsın. 7 lirasını üreticiye verse kilo başına 1 ton fındık yapanın 7 bin lira, 2 ton fındık yapanın 14 bin lira gelir desteği olacak. Bunu yapmadı. Fakat geçtiğimiz günlerde yapılan bir ilan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bu parayı nereye gönderdiğini, üreticinin sırtından kazandığı bu parayı nereye aktardığını ortaya koydu. Burada yapılan ilanda Toprak Mahsulü Ofisi 20 bin ton unu Suriye'ye göndermek üzere ihaleye çıktı. Geçtiğimiz Temmuz ayında da yine evrakı burada 26 bin ton bakın 26 ton falan değil 26 bin ton unu yine aynı şekilde bölgeye göndermişti. 46 bin ton undan bahsediyorum. Yani siz 300-400 bin ton burada ithalat yapın. Ondan sonra da 50 bin ton unu Suriye'ye hibe edin. Bunun yaklaşık miktarı 550-600 milyon lira. Yani o parayı TMO geçen yıl fındıkçıdan aldığı 80 bin ton fındıkta kilo başına üreticiye verse kilo başına 7 lira yapıyor. Biraz önce söylediğimiz rakama denk geliyor. Yani TEMO üreticinin alın teriyle bu hükümet millete caka satıyor. Milletin alın terini başka yerlere harcıyor. Şunu diyebilirsiniz. Yani komşusu açken tok yatan bizden değildir diye bir deyim var. Ancak eve lazım olan camiye haramdır diye de bir deyim var.